Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde ifakat ve Halisa birlikte olacak mı Seyran Ferit'ten hamile mi Suna ile Abinin yeniden birlikte olacak mı? Hepsi videomuzda iyi seyirler. Evet İfakat ve Halisa birlikte olacak. Seyran Ferit'ten hamile. Suna ile Abinin yeniden birlikte olacak bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.